Public Enemies. Laptop iyidir abi. Laptop üzmez. Laptop. Raichu. Shadow'la vs atmadık mı? Dur vs atalım dur. Kanka bu serverda niye böyle? Hadi gel oynayalım. Skill bar da dizmedik ya. Durmuyorlar ki abi, ben anlamadım. Direkt vuruyorlar ya. VS mi açacağız reis? Abi dur dur Allah aşkına. Niye hepiniz aynısınız ya? Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum bir durun la. Oğlum hayatınızda hiç mi vs atmadınız? Aleykümselam. Zülfikar'ım KDM 3. Yok abi vallahi bilmiyorum ya, bu sıkıntı var. Buradaki oyuncularda sıkıntı var yani. Ben kesmekten yorulmam. Sorun yok. Sorun yok dostum. Buradayız. Lan beni ne ara gördünüz? Kapı önüne gidin ben ya tekrar. Aleykümselam. Lan ne 11 ay demiş. Abicim zaman uçarak geçiyor. Zınk. Mükemmel bir detay. Daha önce söylemiş miydim monarşi? Aha. Gel bakayım buraya Ercan Pide Salonu. Frenzy basman lazım. Yok abi. Buranın oyuncular net sıkıntılı ya. Ne saygı kalmış ne sevgi kalmış abi. Abi dur da vs atalım Shadow'cum dur. Dur. Gel.
Adam direkt başlıyor yani. Besmele, besmele vermeden başlıyor direkt anasını satayım ya. Yalnız bana vuracaklar arkadan. Baksan debat derip bana ya. Şimdi ben kafanıza sokayım ya. Nasıl insanlarsınız oğlum siz? Allah sabır versin abi, ne diyeyim. Artık bir şey demiyorum. Alıştım vallahi yani. Her gün biri karışıyor yani <laughs> VS'ye. Arkadan zoom zoom'u çekiyorlar abi VS atan birini gördüğü zaman. Size bir şey söyleyeyim mi? Bak tek izleyin. SC varmış herifte de ben keser miyiz? Kesemeyiz, öldük. Güzel. Şöyle şunları biraz gezdireyim ya şurada. Asas var şurada. Bana geliyor yüksek ihtimal. Direkt yüzlere başlayacağım. Bana vuracak. Vurmamış. Ha. Shadow gel dayı. Ha gel şöyle reis ya. Arkada bak şu güzellerde vs atalım seninle gel. Canını yerim. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bir şarkı açayım dur. La oğlum ekran yan ekranda kaldı. Lan! Ha. Go. Atalım biraz ya, bekliyorum.
Abi benim ya of. Abi benim mouse gene gitti ya. Bulamıyorum. Nasıl geçeceğim direkt ha? Kamaru. Bir dakika. Şunu bir halledersem bak geldi. Geldi baba. ASC basmamışız. Bitmiş daha doğrusu. Hazır mıyız dostum? Let's go lan. Direkt bitiyor çünkü.
Vallahi bilmiyorum karşı tarafı ilk defa gördüm ya Shadow'u oyunda. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu Protean'daki şu Valkyrie çok güzel ya. Bak adamın çarı var ya, dehşet duruyor. Çok ürkütücü duruyor ya çar. Bir dakika abi. Yeni ekran gitti ya. Pardon. Çok sıkıntı bir parça açtım yani. Knight'takiler.